Sevgili dostlar, Philips'in bir süpürgesi geldi. Sesi uçak motoru gibi olmuş. Bir arkadaşımızın, bir dostumuzun. Söktüğümüzde zaten tahmin ettik aşağı yukarı. Bakın filtre açılmış bu şekilde. Bu ne demek? Buradan motorun çektiği bütün tozu içeriye almış bu. Buradaki rulmanlar, motorun rulmanları bozuluyor. Motorun içini görüyorsunuz. Kartın üstünü görüyorsunuz. Yani tozdan kart kaybolmuş. Şöyle göstereyim. Bakın düğmelerin altı bile bu haldeydi yani. Şimdi bunu biz güzel bir şekilde bakımını, temizliğini yapacağız. Motoru kurtarabilirsek kurtaracağız. Kurtaramazsak yenisini takacağız. Dikkat edin. Yani filtre değişimini zamanında yapın mutlaka. Motorumuzda sorun var. Motoru değiştirdik arkadaşlar. Bunu baktığımızda böyle 1400 watt gibi bir gücü vardı. Buradan ölçtüğümüzde. Yerine bu tarz bir motor aynı güç değerlerinde bulamadık. Daha düşükleri vardı. Biz de onu takmak istemedik. Yani süpürgenin gücü düşsün istemedik. Onun yerine şunu taktık. Size de böyle bir fikir olsun. Bakın BT18 taktık. Ama süpürge çok acayip bir şekilde çekiyor. Yani harika oldu. Bakın. Yani elimizi kopartacak neredeyse. Süper oldu süpürge. Filtre değişimlerini de yaptık. Müşterimize hayırlısı olsun. Bergama'dan geldi bu. Tamir işlemini tamamladık. Birkaç ürün daha vardı. Onları da hallettik. Manisa Soma'da küçük elektrikli ev aletleri tamiri yapıyoruz. Varsa bu tarz cihazlarınız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.